Etmesin.
Çok sağ olun. Çok sağ olun efendim.
Benim size şöyle bir sorum var hocam. Bizi izleyen bir din kardeşim çok ısrarla sormamı istedi. Cehennemde azabı çekildikten sonra cennete girme şansımız var mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Bir de benim yeğenim var 12 yaşında ve çok ümitsiz bir hastalığa yakalandı hocam, tümör. Allah kimsenin başına vermesin. Onun için sizden ve bütün din kardeşlerimden dua şifa istiyorum. Sağ olun.
İnşallah şimdi herkes duamızda herkes o kardeşimizi düşünsün inşallah. Sümme nuneccillezine tekav ve nazaru zalimine fiha cisiyye ayeti kerimesi Meryem suresinde efendim günah çekildikten sonra zalimlerin, yani günah işleyenlerin, zalimlerin cehennemde diz üstü çökmüş halde kalacaklarını ve sonra takva sahibi olup yani Allah'ı bilip korkanların da Allah'ın hesabını yapanların da oradan çıkarılacağını ifade ediyor. Hazreti Peygamber men kâne ahiru kelamihi la ilahe illallah dehalel cennet buyuruyor. Kimin son cümlesi la ilahe illallah, Allah birdir olursa mutlaka cennete girer diyor Hazreti Peygamber. Son anda günahını çektikten sonra ama mutlaka sonuçta cennete girecektir. Ama bu teferruatı siz izleyin sahurda. Bu konulara gireceğim ben inşallah. Rabbimin inayeti ve izniyle inşallah.